Merhaba arkadaşlar, öncelikle ilginiz için çok teşekkür ediyorum. Beklemediğim bir şekilde ilgiler aldım valla. Güzel sevmişsiniz beni, teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle bu videoyu çekmemin amacı sosyal medyada birçok sahte fake hesaplarım çıktı, sahte fan sayfalarım çıktı. Bunu size bildirmek için bu videoyu çekmek istedim. Ee, benim tek ve gerçek fan sayfam vardır. O da e, söyleyeyim w w w nokta facebook nokta com slash nurullah selim fan. Bu kadar arkadaşlar. Ee, bir daha söyleyeyim, siz anlayın. Bir daha şey yapayım da hani. w w w nokta facebook nokta com slash nurullah selim fan. Ee, bu, bu sayfa benim gerçek fan sayfamdır. Gerçek fan sayfamdır arkadaşlar. Ee, admin Can abi <laughs> çok sevdiğim bir abidir. Ee, Can abiyi çok seviyorum. Ee, sayfada o admindir. Benim gerçek profilim çalındı arkadaşlar. Bunu size söylemek için bu videoyu çektik. Tekrar teşekkür ederim ilginiz için. Ee, İstanbul'a çağırdılar, artık gideceğiz bakalım, dans koreografi işini yapacağız. Kızlarla yardıracağız inşallah arkadaşlar. Sizin de yüzünüzü kara çıkartmamaya çalışacağım. Şimdiden.